Medical Park Bursa Hastanesi'nin sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam ediyor.
Efendim, Olay Sağlık ikinci yarıda kaldığı yerden devam ediyor. Ekranları başına yeni geçen izleyicilerimiz için biz bugünkü konu ve konuğumuzu yeniden hatırlatalım. İki önemli konuğumuz var stüdyomuzda. Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Turay Yazıcı bizimle birlikte ve plastik rekonstrüktif estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Derya Bingöl bizimle beraber. Biz bugün 15 Ekim Dünya Meme Sağlığı Günü'nü aynı zamanda Ekim ayında meme kanseriyle ilgili farkındalık ayı olarak değerlendirdiğimiz bu sosyal sorumlulukları yerine getiriyoruz. Ve önümüzdeki 15 dakika içinde de hem konumuzu toparlayacağız hem de sizin sorularınıza yer vermeye çalışacağız. Son olarak Derya Hanım'dan özellikle rekonstrüksiyon, meme rekonstrüksiyonu dendiğinde akla gelen en önemli temel prensipleri öğrendik. Kaç çeşit operasyonun olduğunu, bu operasyonların risklerini konuştuk. Hastaya düşen görevler neler, özellikle ameliyat sonrasında karşılaşabileceğimiz şeyler neler? Şimdi bunları biraz merak ediyoruz. Ama öncesinde meme onarımının genel anlamda rekonstrüksiyonun riski var mı? Bunu öğrenebilir miyiz sizden?
Şimdi meme rekonstrüksiyonu da sonuçta hani genel anestezi altında yapılan cerrahi bir işlemdir. Çok çok büyük riskleri yoktur. İmplantla yaptığımız rekonstrüksiyonlarda çok nadir olarak silikon implantın etrafında vücut bazen yabancı cisim reaksiyonu sonucu kapsül dediğimiz sert bir doku oluşturur. Bu hani rekonstrüksiyonda deformite dediğimiz sıkıntılara, yani yeni yaptığımız meme dokusunda zaman içerisinde şekil bozukluklarına neden olabilmektedir. Ancak yeni nesil implantlarla, hani daha yeni teknolojiyle oluşan yeni silikon implantlarla bu komplikasyonlar, bu istemediğimiz sonuçlar çok daha aza inmiştir. Hani bu riskler çok azaltılmıştır. Bunun dışında otolog doku nakillerinde, hastanın kendi dokusundan yaptığımız meme nakillerinde birazcık daha büyük ameliyatlardır. Bunları daha çok yani doğru hasta seçtiğimiz zaman aslında bu riskleri çok azaltmış oluruz. Şimdi bunlar daha uzun süreli ve daha komplike ameliyatlar olduğu için işte eşlik eden kronik hastalığı olan veya çok kilolu, yani hani uzun ameliyat süresini tolere edemeyecek işte ileri yaşlı bir hastada tercih edersek hani bazı problemler yaşayabiliriz. Ancak daha genç bir hastada uzun ameliyat süresini tolere edebilecek, eşlik eden ciddi işte kalp hastalığı, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi hastalıkları olmayan bir hastada kendi dokusundan nakille de problemsiz bir şekilde estetik sonuçları da güzel olan yeni bir meme dokusu sağlayabiliriz. Otolog rekonstrüksiyonda da çok nadir olarak, hani çok küçük oranlarda yapılan flap ameliyatının, yani oraya aktardığımız yeni meme bölgesine adapte ettiğimiz dokunun çok nadiren tutmaması, kısmi olarak reddedilmesi, işte damarlarında problem olması gibi yara yeri gibi problemler olabilmektedir. Ancak dediğim gibi doğru hastada doğru teknik seçildiği zaman bu problemler hani minimuma indirilebilmektedir.
Her şey güzel gittiğinde elbette bu soru hep soruluyor ama yanıtı hastadan hastaya değişir oluyor genellikle. Bir ortalama vermek mümkün mü? Her şey güzel gidiyor. En son müdahaleyi rekonstrüksiyon olarak siz yaptınız. Hastanın klinikte kalış süresi ne kadar ve yaşanabilecek bazı ağrılar, sızılar vesaire bunları kaç günde atlatmak mümkün? Ayağa kalkma süremiz ne kadar oluyor?
Şimdi eğer eş zamanlı bir rekonstrüksiyon yaptıysak ve eş zamanlı rekonstrüksiyonda daha çok kullanılan silikon protez ameliyatını kullandıysak hastanın normal meme kanseri cerrahisine ek bir morbidite eklememiş oluyoruz. Hasta yine işte bir gece kalacaksa ameliyattan sonra bir gece, işte iki gece kalacaksa o kadar kalıyor. Çünkü ameliyat süresini hani silikon implantla rekonstrüksiyon ameliyat süresini yarım saat, bir saat ya uzatır ya uzatmaz. Ve hastanın hastanede kalış süresini de uzatmaz. Bir iki günde hasta toparlar, günlük hayatına dönebilir. Otolog kendi dokusundan nakillerde 5-7 gün diyebiliriz hastanın ortalama hani hastanede kalış süresi ve daha sonrasında günlük hayata toparlanma sürecini öyle söyleyebiliriz.
Toparlanma süreci. Peki, şimdi genlerle ilgili gelen maili de hemen yanıtlamış olalım.
Ben bu konuda bir şey yapayım.
Tabii ki, tabii ki efendim, buyurun.
Çok böyle tabii bir sürü şey anlatınca insanlar boğulmuş olabilir. Pratik olarak yani ben genel cerrah olarak yani hastanın ilk ameliyat kararını verirken pratik olarak hemen hemen %90-99 yeni tanı konmuş kişilerde eğer böyle bir plastik bir teknikle tedavi devam edecekse hemen hemen her zaman protez tercih edilir. Yani otolog vesaire vesaire hem biz istemeyiz hem de hastalar istemiyorlar, öyle söyleyeyim. Çünkü biz bir an önce ilaç tedavisine başlanmasını istediğimiz için komplikasyonları kaldırabilecek pozisyonda değiliz.
Evet.
Silikonun bile kendine göre ufak tefek sorunları olup biraz ötelediği tedavi olduğu vakalar oluyor ama daha kabul edilebilir. O yüzden pratik olarak biz ona daha eğilimliyiz. Ancak ya daha önceden dediğiniz gibi mastektomi olmuş hastalarda otolog daha belki güzel.
Geç dönemde.
Onları tercih etmek daha doğru.
Artık o süreç geride kaldığı için.
Evet, geç dönemde.
Tabii geç, evet, ileri dönemde tercih etmek. Hani silikon daha zor olabilir, oraya uydurmak kolay olmayabilir. Ve daha doğaldır aslında kişinin kendi vücudundan yapılanlar ama ilk başta biz doğalı falan değil. Yani insan orada kanser adını duymuş, yaşam vesaire aklında bir sürü şey varken hani öyle estetik mestetik ikinci plandadır. Ama tabii ki önemlidir ve seçenek bulunur ama pratik olarak protez tercih ederiz.
Evet.
Bir neler olabilir? Kişi erken tümördür, memenin içi boşaltılacaktır. Belki tedavi almayacaktır, kemoterapi. O zaman işte yine tercih edilebilir. Yani otolog kendi işte hem karın germe vesaire. Gençtir, uzun bir ameliyat kaldırabilir. O yüzden biz minimum en kısa ameliyat, maksimum fayda, protezden çok memnunuz. O yüzden onu silikon protezden onu öneririz.
Silikon protezlerden. Peki, şimdi artık genlere geliyorum yavaş yavaş.
Şunu söylemiştik programımızın ilk kısmında, özellikle meme kanserinde ailevi faktörler çok önemli. Anneanne, anne, hep bu soruyla zaten ilk muayene başlıyor. Ama bazı özel kanser tipleri de var ki bu noktada pek soy ağacını dinlemeyen kanserler bunlar. Meme kanserinde bir yüzde vermek mümkün mü genlere dayandırma konusunda? Bu genetik öyküyü hiç umursamayan kanser tipleri de mevcut mu?
Şimdi tabii yaşam uzadı, kanserler de arttı.
Evet.
Meme kanseri de yani nüfusun yarısını bayan kabul edin. Çift meme var. Tabii ki meme kanseri de çok yaygın. %90 diyeyim, 95 hatta rastlantısal. Yani ailesel değil. Hepsi genetik, baştan söylemiştim. <coughs> Genetik evet bir bozukluk oluyor ama onlar çevresel nedenlerle. İşte beslenme deyin, başka şey deyin, hormonlar deyin, ışın almak deyin, bir sürü şey. Ama ailesel olan, yani genetiğinde kodlanmış kişi meme kanseri olacak, yaşamının bir döneminde olacak. Bunlar %5-10. Peki bunların ipuçları ne olabilir? Ailesinde çok yaygın olduğu için birçok kişinin ailesinde meme kanseri olabilir. Ya mesela soruyorsunuz böyle, ha bizim ailede zaten meme kanseri var. İşte annem kanserdi. Ne kadar? 70 yaşında mesela meme kanseri. Bu normal. Yani ailede olması iki kat arttırır. Ama mesela annem 30 yaşında meme kanserinden ölmüş. Bu bir uyarıcıdır. Ama kesin değildir. Ama kardeşim de 35 yaşında şu anda meme kanseri dediğiniz zaman bunun ailesel olma özelliği, riski yüksektir. Bu durumda işte bir takım şeyler yapılabilir. Bunları hastayla, hastanın kendi ruh durumuna göre karar vermek lazım. Örneğin
Angelina Jolie örneği var bu noktada, belki onu söyleyebiliriz.
evet doğru. Annesi, kardeşi ve kendisi de genetik test yaptırarak BRCA 1 ve 2 testini yaptırıp pozitif çıktığı için koruma amaçlı, ileride kanser olma şeyle, riskiyle, düşüncesiyle yaşamamak için böyle bir ameliyat oldu.
Evet.
Tabii ki bu ameliyat sıfırlayan bir ameliyat değil. Yani test yapıldı ve kişide bu test pozitifse %85, 80 değişik şeyler var, bilgiler var. Kanser oluyorsunuz ama olmayabilirsiniz. Bu hayat boyunca olacak bir risktir ve buna göre de kişi kendi işte durumuna göre dediğim gibi karar verir. En idealde görünen, eğer başka bir risk faktörü yoksa bilateral subkutan mastektomidir. Alternatif olarak hormonoterapi, yani kanser tedavisinde kullandığımız bir hormon tedavisiyle %50 risk azaltılabiliyor. Dolayısıyla bunlardan birini seçmek lazım. Ama anneannede, annede, kız kardeşte meme kanseri var, risk yüksek ama illaki tabii ki olacak diye bir şey yok ama tabii öyle de yaşanmaz. Genetik test yapılmadan da ameliyat yapılabilir. Genetik test bizi yapmaya yönelten bir şeydir. Her yerde Türkiye'de yapılabiliyor.
Türkiye'de de yapılabilen neredeyse rutinler arasında.
Eskiden bir ara yapılmıyordu. Şimdi değişik, onların da değişik yöntemler. Eskiden Amerika'ya gidiyordu. 5000 dolar, lira neyse bir rakamlardı. Şimdi daha ücretsiz yapılabilen yerler var. Ama genetik test yapılmalı mıdır? Yani bir kişiye genetik testi önerdiğiniz zaman O kişi için bir kimlik oluyor. Yani testiniz pozitif. Bu ne demektir?
Bu genim var.
Siz kanser olma ihtimaliniz çok yüksek. Artı bu geniniz olduğu için kızınız, çocuğunuz, kardeşinizde de birdenbire bir tek kişi ilgilendiren bir olay olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla bazen böyle genetik test yapmak yerine genetik test yapıldığında yani pozitif çıktı, ne yapacaksınız? Eğer bir önlem almayacaksınız, ameliyat olmayacaksınız, bir hormon terapi olmayacaksınız, ben yine takiplerime devam edeceğim diyorsanız yaptırmanın alemi tabii ki yok. Onun yerine risk var. İşte profilaktik mastektomi yine düşünülebilir. Örneğin memesinde bir sürü kisti var, kitlesi var, ikide bir dur biyopsi yapılıyor, bir daha bir daha biyopsi yapılıyor, kistler yapılıyor. Bir de böyle ailede birden fazla kişi de var. Profilaktik mastektomi yine seçeneklerden birisidir. Ama hiçbir ameliyat da masum değildir. Yani düzgün yapılmadığında kişinin kendi problemlerinden, örneğin sigara içiyordur, kiloludur, bir takım risk faktörleri taşıyordur. Örneğin komplikasyonlar olabilir. Yani ileride kanser olacağım derken memenizi bambaşka bir vaziyette bulabilirsiniz. O yüzden iyi düşünüp karar vermek lazım.
Geçtiğimiz hafta ve bu hafta bahsettiğimiz başlıklar arasındaydı aslında ifade ettiğiniz kavram, yani kilolu olma. Obezitenin meme kanseriyle olan ilişkisinden de biraz bahsedelim mi? Aslında Derya Hanım'a daha çok sormak istiyorum bu konuyu. Çünkü burada herhalde cerrahi müdahale de yani rekonstrüksiyonu da işin bir miktar daha sarpa sarıyor. Yani daha da riskli hale geliyor. Ama genel bir bakış açısı olarak nasıl bir bağlantı kurulabilir bu noktada?
Şimdi meme kanserinin hani risk faktörleri de düşündüğümüz zaman bu ailesel kanser, bir sürü şey ama en önemli şey hani ailesel kısmına geçtik.
Milyonlarca şey sayabiliriz değil mi?
Uzun östrojene maruz kalma. Yani erken adet görmeye başlamış kişi ve geç menopoza girmiş kişi uzun süre östrojene maruz kaldığında kanser, çünkü kanserin ana şeysi, yapıcı şeyi östrojen hormonudur. Yani kadınlık hormonudur. Dolayısıyla bu ne kadar uzunsa risk o kadar fazladır. Kilo, östrojen iki şeyden, bir overlerden, yumurtalıklardan, bir de yağlardan yapılır.
Bir de yağ dokuda.
Kilolu olduğunuz zaman östrojeniniz fazla olur. O yüzden şeydir, yani bir risk faktörü. Artı obezitede, büyük memede doku da fazlaysa o da bir risk faktörü.
Evet.
Yağ artı meme büyüklüğü. O yüzden meme küçültme ameliyatları, o da bir hastalık olarak kabul edilir. Büyük meme, makromasti dediğimiz yani olağanüstü büyük memeler. Onları küçültme ameliyatlarıyla hem risk azaltıcı hem de vücudun postürünü de bozan, değiştiren, bel, omuz ağrıları, boyun ağrıları yapan durumda küçülterek ondan da kişi kurtulmuş oluyor. Artı artık günümüzde obeziteyle savaş. Hakikaten Sağlık Bakanlığı son 10 yıl, 20 yıldır en önemli bence yaptığı iş sigara ile ilgili mücadeledir.
Evet.
Yani bayağı bir başarı oldu. İkincisi ketemler vesaire aracılığıyla meme kanseri tarama programları, kanser tarama programları yapıyor. Bu da hakikaten önemli. Şimdi de Yeni yeni olmakla birlikte obeziteyle mücadele. Yani Amerika'yı aslında biraz takip eder gibi oluyoruz.
Evet.
Amerika'da bununla mücadele ediliyor çünkü bir obezite de bir hastalık olarak kabul ediliyor.
Evet.
Şeker, tansiyon vesaire bu kiloyla oluşan şeylerdir. Yani kilo olmadan da tabii ki var ama kilo tansiyon ve şekeri arttıran bir takım faktörler olan bir şeydir ve obezite ile ilgili bir cerrahi yapıldı. Bunlar hepsi sıfırlanabiliyor. O yüzden obezler ayrı bir tabii şey oturum konusu aslında. Böyle bitireyim.
Peki, şimdi Derya Hanım'a geçeceğim hemen ben. Elbette burada Turay Bey'in de ifade ettiği gibi belki meme küçültme operasyonları riski yine azaltabiliyor ama sizin cephenizden bakmak gerekiyor. Obez hastalarınıza neler tavsiye ediyorsunuz genellikle ya da neler yaşanabileceğine dair ipuçları veriyorsunuz?
Şimdi özellikle meme ile ilgili kısımda <coughs> obez hastalarda hastada obezite varsa, yine Doktor Turay Bey'in de söylediği gibi sigara içiyorsa direkt farklı bir kulvara giriyor. Riskli hasta grubuna giriyor. Meme rekonstrüksiyonu için özellikle. Yapacağınız ameliyat tekniğinin değişimine kadar sebep olabiliyor. İşte hasta obez, karşı memesi çok büyük. Bir kere hani implantla rekonstrüksiyon o noktada daha az tatmin edici sonuç oluşturabilir. Hastanın kendi dokusunu kullanmaya kalktığınız zaman hasta obez olduğu için ekstra hani cerrahi riskler artar. Özellikle yara iyileşmeleri konusunda yağlı dokunun iyileşmesinde problem olduğu için obez hastalarda biz mesela işte otolog kendi dokusundan nakil yapacağımız zaman evreli ameliyat yaparız. Hani öncesinde işte damarları hazırlayıcı küçük bir ameliyat, sonrasında büyük ameliyatını yaparız. Obezite bizde de hastanın tamamen farklı şekilde değerlendirilmesine sebep olur.
Riskli hasta grubu, bunu belirtmekte fayda var.
Evet, riskli hasta grubuna girer. Yani direkt meme rekonstrüksiyonu için.
Çünkü bu konuyla da ilgili çok fazla soru alıyoruz. Bugün özellikle gazetelerde dikkatimi çeken bir husus yine Sağlık Bakanlığı ilk defa obezite veri tabanı oluşturmaya başlamış Türkiye'de. Özellikle bu da cerrahi sonrası, obezite cerrahisi sonrası gelişen komplikasyonlar ve ölüm oranlarını daha iyi denetleyebilmek, özellikle hekimlerin kendi performanslarını daha iyi kontrol edebilmeleri adına. Çünkü toplumda %30 oranda görülen bir sorun bu. Artık ilk 8 içerisindeyiz dünyada. Önümüzdeki dönemin en parlak sağlık problemlerinden biri bana kalırsa genel gözlemlerimiz adına. Şimdi son 5 dakikanın içerisindeyiz. Özellikle bugün bir araya gelmemizin en önemli amacı meme kanserindeki erken müdahalenin çok güzel sonuçlar doğurabileceği ve hastanın sağlıklı bir şekilde hayatına devam etme ihtimalinin çok yüksek olması. Evet. Çok şanslı bir kanser tipi aslında meme kanseri. Bunu vurgulamak istemiştik. Çok değerli, çok kıymetli bilgiler aldık sizden de. Ama meme kanserinin kardeşleri de var bu konuda. Yani meme kanseri gibi erken bir müdahalede çok daha rahat U dönüşü yapılabilecek kanser tipleri de var.
Hı hı.
Turay Bey, bunları da sizden öğrenebilir miyiz yine?
Tabii ki. Ya bir kere meme kanseri aslında kardeş kanseri yumurtalık kanseridir. Yani kadında ama yumurtalık kanserini tanımak, belirli bir kitle oluşmadan tanımak çok zor. Yani ultrasonda bir bulgunuz olacak o şekilde ama bir erken tanı koyalım diye düşündüğünüz zaman memenin tarama programı var.
Hı hı.
İkincisi bayanlar için yani hatta önlenebilir kanser türü rahim ağzı kanseri.
Evet.
Human papillom virüs yani bulaşıcı daha çok cinsel Yollarla geçen bir virüstür. Yani aslında biraz da erkeklerin kadınlara yaptığı bir kanserdir gibi diyeyim. Rahim ağzı kanseri işte yıllık simir kontrolleriyle yaptığınız bir bozukluk bulunduğunda sadece rahim ağzının kazınması şeklinde bir müdahaleyle bile biter. Yani daha kanser olmadan, kanser olma aşamasındayken biter. O yüzden rahim ağzı kanseri, yani kadınların simir kontrollerini yaptırması şart. Yani önlenebilir bir kanser. İkincisi kolon kanseri. Kalın bağırsak kanseri de %95'i, yani hemen hemen çoğunluğu poliplerden oluşuyor. Risk faktörleri olduğunda 20 yaşlarında da başlar ama hiçbir şikayet, hiçbir şey sıkıntısı olmayan kişilerin de 45-50'sinden sonra 5 senede bir, 10 senede bir uzun periyotlarla kolonoskopi yaptırması gerekir. Kolonoskopide polip gördünüz, aldınız, ileride kanser olma riski kalkar. Polip aşamasındadır. Polipin mantar gibi düşünün polipi. Mantarın baş kısmı kanser bile olsa sapını aldınız, sapı temizse yine bitmiş olur. Yani henüz yayılma aşamasına gelmeden bitirilebilir. O yüzden kolon kanseri, rahim kanseri, rahim ağzı kanseri en önemli şeylerdir.
Rahim ağzı.
Erken tanı önlenebilir kanser açısından. Meme biraz daha problemli bir durumdur. Çünkü yani hastalık çok, çeşidi çok, alt tipleri çok, kişiden kişiye değişiyor. Yani örneğin meme kanseri, doktorlar da meme kanseri oluyor. Niye oluyor? Her gün ultrason da yaptırsalar kendilerine, her gün muayene de etseler, bazı türler yani daha henüz ele gelmeden vücuda yayılmış oluyorlar. Dolayısıyla bu bir şanstır. Ama biz yani belki de meme kanserlerinin yarısına, yani o yaşam süresi neyse değiştiremiyor olabiliriz. Ama diğer yarısı için yaşamını uzatmak, hastalığı bitirmek açısından bir şansımız var. Bütün bunlar konuşmalar bunun için yapılıyor. O yüzden de memeyi ayrı bir antitedir. Mesela mamografi diyoruz. Yani mamografi ileride yaşlarda gerçekten çok iyi ama genç yaşlarda biz çoğunluğu tek mamografiyle tanı koyamıyoruz. Çektiriyoruz. Örneğin Türkiye'de 40-50 yaş arasında meme kanseri dünyadan farklı olarak fazla. Yani orada 50-60 yaş arasında yığılıyor, bizde 40-50 yaş arasında yığılıyor. Aslında yaş bir risktir kadın için. Yani ne kadar yaşlıysa kanser olma riski yüksektir. Birçok ölenlerin memelerini tarasak, otopsi yapsak belki meme kanseri bulacağız. Erkeklerdeki prostat kanseri gibi. Dolayısıyla 40-50 yaşındaki bir meme kanserini erken tanımak için daha önce taramaya başlamak lazım. Mamografi de o dönemler değerli değil. Ultrasonun sınırlılıkları var. Kanserin de çeşitlilikleri var. Örneğin bir kitle, kist böyle pat diye ultrasonda göremeyebiliyorsunuz. Memenin içerisinde bir doku, bir dağınık alan gibi olabiliyor. Ve kanserin de bir ikilenme süresi var. Yani bir ayda iki katına çıkabilir. 3 milim, 6 milim olabilir. 6-12. Bir yandan da 300 gün olabilir. Yani çok yavaş büyüyen tümörler. Yani o yüzden ailesel olanlar çok hızlı büyürler, risklidir. Genç meme kanserlerinden o yüzden korkarız. Meme MR'ı çektiririz mesela ona. Meme MR'ı da sıkıntılı bir şeydir. Çok şeyi gösterir ama tam bir tanı veremez. Yani meme uyumlu MR biyopsi yapılabilir, şey yapılabilir. Dolayısıyla biraz meme farklı bir şey. Yani insanlar bunları yapacaklar ama artık Onun dışında da yapacağımız bir şey yok.
O yüzden biz kendi vücudumuzu iyi tanıyacağız, kendi bedenimizi iyi tanıyacağız.
Kontrollerimiz.
Erken teşhisin her zaman hayat kurtardığını da unutmayacağız efendim. Programımızı burada noktalıyoruz. Yarın yine saat 10'da görüşmek dileğiyle.
Medikal Park Bursa Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sundu.